Test on üç bir numaralı soruyla devam ediyoruz. Burada pimpon topunun sol ya da sağ hareketiyle rüzgarın hangi yönde oluştuğunu ve bölgelerin hangi tarafın daha sıcak, hangi tarafın daha soğuk, yani yüksek ve alçak basınç farklılıklarını göstermek için Ulaş, mum, kitap ve pimpon topunu kullanarak bir deney düzeni oluşturmuş. Burada kitapların sağına ve soluna baktığımızda her iki tarafta da mum olmasına rağmen sağ tarafta bir tane mum bulunması sol taraftaki dört tane mum bulunan düzeneye göre daha soğuk olacaktır. Ve bu nedenle sağ taraftaki tek mum yüksek basınç alanını temsil eder. Sol taraftaki mum sayısı daha fazla olduğu için burası sağ tarafa göre daha sıcaktır ve alçak basınç bölgesini temsil etmektedir. Dolayısıyla pimpon topu bir süre sonra sol tarafa doğru hareket edecektir. Verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bütün bilgileri zaten anlatırken dile getirdik. Yanlış olan şıkkımız bu soruda C şıkkı olacaktır. Test on üç iki numaralı soruyla devam ediyoruz. Elimizde dört günlük hava durumunu paylaşan bir televizyon kanalı sunucusu var. Sunucunun verdiği dört günlük hava durumuna baktığımızda farklı sıcaklık değerleri var. Bu bir. iki. Güneşli bir günümüz var. Yağmurlu bir günümüz var. Yani değişken bir ihtimal tablomuzu sunucu bize aktarmış. Tabii ki unutmayalım kısa süreli olan tabloyu, yani dört günlük bir tabloyu. Baktığımızda meteorologlar bu çalışmayı yapıyor. Bu doğru bir ifade. Evet. Meteorologlar gün boyunca meydana gelen hava değişimi. Meydana gelen diyor. Biz burada ihtimalleri konuşuyoruz. Dolayısıyla soruyu dikkatli okursak A şıkkından uzak durmamız gerekiyor. Çarşamba günü hava bulutlu olacağı için İzmir o gün genellikle yüksek basınç etkisi altında genellikle demiş olacaktır demiş. İddialı bir kelime kullanmış, uzak durmamız gerekiyor. İzmir'de yaşayanlar Perşembe günü yağış ihtimali olabilir. Bu nedenle yanlarına şemsiye alması önerilir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor. En sıcak gün ile yani otuz iki ve en soğuk gün arasında altı derecelik bir fark var. Daha fazla olur demiş. Bu da yanlış. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Test on üç, üç numaralı soruyla devam ediyoruz. Karasal iklim ve Akdeniz ikliminin ortak bir özelliği öncelikle verilen bilgilerde görmemiz gerekiyor. Daha sonra sadece karasal iklime ve sadece Akdeniz iklimine ait özellikleri ayrı ayrı seçmemiz gerekir. Bir kere karasal ve Akdeniz iklimi için ortak olan B ifadesi bakalım hangisinde var? Bütün B'leri karşılaştıracağız.
Her mevsim yağış görülebilir demiş. Bir kere karasal iklimde her mevsim yağış yok. Kışlar ılık ve yağışlıdır diyor. Akdeniz iklimi için doğru ama karasal iklim için yanlış. Yazları sıcaktır diyor. Güzel bir ifade, her ikisi için de doğru. Her mevsim yağış görülür. Akdeniz iklimi için geçerli ama karasal iklim için geçerli değil. Dolayısıyla bu ifadeye baktığımızda cevabımız zaten kendini göstermektedir. C şıkkı olacaktır.